Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise eksik verilerin düzenlenmesi kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki örneğimizde hatırladığınız üzere eksik verileri direkt veri setinden çıkararak verileri istediğimiz formata çevirdik. Ama istenilen durum mudur? Bu bir tartışma konusu. Şimdi eksik verileri düzenlerken arkadaşlar veri setinden eksik veriler çıkarıldığında 387 satırlık ve 3 sütunluk bir veri çerçevesi elde edildiğini gördünüz. Görüldüğü gibi veri setinden eksik veri çıkarıldığında doğal olarak veri seti eksilmekte. Bu durumu önlemek için eksik verinin giderilmesinde ikinci bir yol olarak eksik verinin yerine yeni bir değer ataması yapılabilir. Değer ataması yapılırken yeni değer sabit bir sayı olabileceği gibi ortalama değer veya bir yöntemle hesaplanmış değer de atanabilmektedir. Pandas ile sayısal özelliklerde eksik veri yerine sabit değer atanması için ne kullandığımızı gelin görelim. Öncelikle Pandas ile eksik verileri burada şey yapmak için yerine sabit bir değer atamak istiyorsanız şunu gerçekleştirebilirsiniz. Mesela örnek verelim. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız şurada info metodunu kullanmıştık. Describe metodunu kullanmıştık ve ortalama insanların boyunun 170 cm olduğunu görmüştük veri setindeki. O zaman gelip ben kafadan bu veriyi gördükten sonra şunu diyebilirim. Ben boş yalan yerleri boş atmaktansa bu değeri atabilir miyim? Hemen geliyorum, diyorum ki df boy kilo mesela içerisinde hangi sütunu istiyorum? Ben boy sütununu istiyorum. Bunun içerisindeki eksik verileri yani fill na dediğimiz yapıyla 170 değeriyle doldur diyorum. Bakın. Bunu dedikten sonra tabii ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şu anda benim bu veri setimde eksik bir veri yok. Ondan dolayı ben geliyorum tekrardan şöyle ayrı bir ders olmasından dolayı şuraya bir kere daha veri setini getiriyorum arkadaşlar. Bakın veri setini getirdikten sonra hatta veri setinde yazalım bir. Veri setini çalıştıktan sonra bakın yine aynı eski şekilde geldi. Ben buraya gelip de tekrardan eksik yapıları yapmak yerine işte bu aslında düzeltilmesi gereken bir yöntemde. Bakın bunu çıkardıktan sonra tekrardan çalıştıralım. İstediğimiz yapıya geldi. Şu an verimiz eksik halen ve artık ne yapalım? Burada eksik veri yerine gerekirse bazı düzenlemeler yapacağız. Hemen geliyorum şuraya ekstradan bir hücre daha ekliyorum arkadaşlar. Ve şuradaki örneklemi şuradan kesip şuraya aktaralım. Bu kısım olsun. Tekrardan şuraya diyelim ki veri setinin yüklenmesi olarak düzeltelim. Bunu yaptıktan sonra geliyorum. Eksik değer atamasına ne demiştik? Yine df boy kilo nokta ne diyorduk arkadaşlar? Bunun içerisinde pardon, git bana boy sütununu değerlerini bul ve fill na ile içerisine 170 değerini koy. Bakın bunu yaptıktan sonra df boy kilo nokta mesela info derseniz arkadaşlar ve çalıştırırsanız, tabii ki info metodunu bu şekilde yapmak gerekiyor. Evet, bakın ne yaptı? Bana boy kısmındaki bazı örneklemleri sundu. Ne yaptık? Biz 170 ile bu değeri düzenlemeye çalıştık. Tabii ki burada bazı kolonlarda oynama olabileceği için gelip şunu yapabilirsiniz. Yani veri çerçevesi üzerinde değiştirmek istiyorsanız eğer ekstradan virgül deyip in place eşittir true parametresini yapabilirsiniz. İndekslerde kayma söz konusu olmaz. İlgili kısımları azalttıktan sonra indeksleri tekrardan düzenler. Şimdi bunu yaptıktan sonra infoyu çalıştırmayalım. Hatta önceden burayı bir kere daha çalıştıralım. Geriden tekrardan yükleyelim. Sonrasında tekrardan çalıştıralım. Şöyle pardon. Şu şekilde. Evet. Şurada boy kiloda bir hata var. Hemen bakıyoruz. Evet, bakın tekrardan düzelttikten sonra ilgili yapılar içerisindeki tüm satırları bana getirdi. İlk yapından iken 170 değerini buraya aktarmış oldu. Şimdi Pandas ile arkadaşlar kategorik verilerde de mesela işlem yapabiliriz. Mesela kategorik bir veride eksiklik varsa ne yapalım gibisinden bir soru sorunu düşünelim. O zaman ne diyelim mesela? Aynı benzer şekilde gel df boy kilo içerisinde hangi alanımız vardı kategorik veri? Cinsiyet sekmesinde yine fill na diyerek mesela örnek verelim. E harfiyle bir karakter olarak ve K harfiyle bu alanı düzenleyebilirsiniz. Bakın tıkladıktan sonra benzer şekilde arkadaşlar bu yapı söz konusu. Bunu da söylemiş olalım. Bu tabii ki kategorik veri için geçerliydi. Peki sayısal verilerde ortalama değer mesela diyelim ki geldiniz burada şey yapıyoruz artık ben diyorum ki ben 170 gibi değer aktarmak istemiyorum. Bunun yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortalama bir değer aktarabilirsiniz. Mesela onun yerine geliyoruz df bakın boy kilo ne diyorum? İki tane alan için konuşuyorum. İki tane sayısal verim var. Ben geliyorum diyorum ki boy ile virgül kilo sütunlarına git. Ve şunu yap. Df yine boy kilo içerisindeki şöyle boy Kilo alanlarında bakın buradan parantezden çıktıktan sonra nokta fillna diyorum. Fillna dedikten sonra şunu diyorum. Git dostum df boy kilo içerisinde, biraz karışık gibi gelebilir ama mantık aynı. Boy değerlerinin ve kilo değerlerinin nesini bul? Nokta mean ortalamasını bana bul. Ve bu ortalama değerleri al, yeni değerleri aktar. Bu şekilde ne yapmış oldum? Bunu oluşturmuş olduk. Hatta printle de bunu dilerseniz yazdıralım. Df boy kilo, bakalım hatta boşluk var mı? Is null dedikten sonra bunlar zaten fonksiyon nokta sum. Bakın bunu yaptıktan sonra çalıştıralım çalışmamızı. Bakın boy ve kiloda şu an için eksik bir veri yok ve cinsiyette sadece var. Çünkü niye? Daha onu doldurmadık ve buradaki değerler ortalama değerleri geldi. Yani gidip bütün veri setindeki boyları geziyor, ona göre hareket ediyor. Peki kategorik veridekileri de mesela bazı merkezi dağılım ve eğilim ölçeğiyle doldurabilir miyiz diye baktığımız zaman hızlıca bana sunduğu örneklemi hemen alayım. Ne yapıyor arkadaşlar? Git cinsiyet sütununda gez. Bunun içerisindekileri doldur. Ne olarak doldur? Bu sütun içerisindekilerin mod değeri. Bakın mod değeri nedir? İçerisinde tekrar eden en fazla değer. Yani mesela 5 5 5 değeri en fazla gidiyorsa o değeri otomatik veriyor. Veya min değerini veya medyan değerini verebilirsiniz. Yani ortanca değerini mesela verebilirsiniz. Bunlar tabii ki sizin şeyinize kalmış. Ve sonrasında gelip de şuraya virgül in place eşittir true diyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra yine aynı şekilde yazmamız gerekirse bakın tabii bu in place'te bir hata söz konusu. Muhtemelen buradan kaynaklı bir veri setimiz kaynağında bir problem var. Bunun içerisinde niye bu hatayı veriyor? Çünkü biraz önce zaten silmiştik. Tekrardan aynı işlemi yapmaya çalıştık. Bunu göndermenin yolu şu arkadaşlar. Tekrardan bunları maalesef çalıştırmak. Veri setini tekrar yükledik. Bunları boşalttık. Bakın böyle geliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere şu an cinsiyet, boy ve kilo değerlerimiz tamamen içerisinde eksik veri yok. Demiş olalım bu klasik yöntemde, bir sonraki derste daha farklı bir yöntemle verilerimizi düzenleyelim. Görüşmek üzere.